غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا تخرجنا من الدنيا إلا مع الشهادة والإيمان. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddüs. Ya Rab, ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek bütün medhü senalar sana mahsustur. İsmi Azam hakkına, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bu merasimimizi mübarek eyle, hayırlara vesile kıl. Ve burada yapılan tazim ve senaları dergâh izzetinde kabul eyle. Uzaktan yakından buraya teşrif eden bütün Kur'an sevdalılarının her bir adımlarına rahmet eyle. Ve kalplerinden geçen hayırlı dileklerini kendilerine ihsan eyle. Harf harf, kelime kelime hafızamızda bulunan kelam-ı kadimin hakkına sığınarak yalvarıyoruz. Bize kelamını lütfettin, onun hadimi olduk. Bu nurunu, bu kutlu emanetini elimizden alma Allah'ım. Onun sevgisini gönüllerimize hakim kıl. Bize bahşettiğin bu güzel nimeti burada bulunan ve bizi ekranları başında takip eden mümin kardeşlerimizin evlatlarına, torunlarına ve yakınlarına da bahşeyle. Kur'an'ı hayatımıza hayat yapmamızı nasip et. Sen yardım et ki yaşadıklarımızın da idrakinde olalım. Sükutumuz tefekkür, konuşmamız zikir olsun. Hayatın bu iniş ve yokuşunda sabır ve şükür yolculuğumuzda yüzümüzü kara çıkarma Allah'ım. Yüreğimizdeki en kıymetli emanetini bize layık eyle. Hesabını veremeyeceğimiz her adımı, her soluğu, her anı bize hafızlığımız hakkı için yaşatma Allah'ım. Bütün hayatımızı Kur'an-ı Kerim'in izzetine yakışır bir vakar ve kullukla yaşamamızı nasip et.
Amin.
Allah'ım bizi imansız, ihlassız, irfansız ve Kur'ansız bırakma. Bizleri lafzının hafızı olduğumuz Kur'an'ın manasına da muhafız eyle. Halimizi Kur'an'a layık eyle. Özümüzü Kur'an'la süsle. Ya Rab, Bize Kur'an'ın esrarını öğret ve her an ve zamanda bizi hizmetine muvaffak kıl. Ya Rabbi, bizleri İslam'ın yolundan, Kur'an'ın ruhundan ayırma. Kur'an'ı kalbimizin gıdası, ruhumuzun cilası, kabrimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin ezeli ve ebedi devası kıl.
Amin.
Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sünnet-i seniyyeye ittibata hissemizi ziyade eyle.
Amin.
Bizleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittibata muvaffak, şefaatine mazhar, saadet-i ebediyyede al ve ashabına komşu eyle. Ya Rabbim, nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve hiz- imana hizmet eden bütün Kur'an sevdalılarının her bir adımlarına rahmet eyle. Bize ve bütün müminlere iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Bize ve bütün Müslümanları nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Ya Rabbi, Ya Rabbi semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Okumuş olduğumuz hatmi şeriflerimizi dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eyle. Okunan hatmi şeriflerden, burada tilavet olunan Kur'an-ı Kerimlerden ve yapmaya çalıştığımız her türlü ibadetlerimizden hasıl olan ecir ve sevabı evvela rehberimiz, seyyidimiz, iki cihan güneşi Efendimizin aziz pak ruhu şerifine hediye eyledik, haberdar eyle. Saniyen hasıl olan ecir ve sevabı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e kadar gelmiş bütün peygamberlerin, Peygamber Efendimizin, alinin, ashabının, tabi'in, tebi tabi'in, eimmi müctehidin, evliyanın, sülehanın, şühedanın ve bugüne kadar imana ve Kur'an'a hizmet eden bütün ehli imanın da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle. Özellikle bu merasimimize uzaktan yakından teşrif eden ve bu Kur'an ziyafetini ekranları başında takip eden mümin kardeşlerimizin de bil cümle geçmişlerinin ruhlarını ayrı ayrı hediye ediyoruz, haberdar eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Ey Rabbimiz!
Bizler nasıl geçmişlerimizin arkasından Kur'an okuyor, hayır dualar ediyor isek, bizler öldükten sonra da arkamızdan hayır dualar edecek nesiller yetiştirmeyi nasip eyle. Bu müesseselerin oluşmasında, devam etmesinde ve hayırlı nesillerin yetiştirilmesinde maddi ve manevi yardımlarını esirgemeyen bütün Kur'an hizmetkarlarının ahirete irtihal edenlerine rahmet, hayatta olanlarının vücutlarına sağlık ve afiyet, rızık ve ömürlerine bereket ihsan eyle. Ey Rabbi Rahimimiz! Son nefesimize kadar razı olduğun amal ve hizmette muvaffak, razı olmadığın her ahvalden bizleri muhafaza eyle. Dünyanın birçok ülkesinde, bilhassa İslam memleketlerinde ezilen, zulüm ve işkence gören, açlık ve sefalet çeken, acıları yüreklerimizi sızlatan mazlumlara, mahrumlara, dindaşlarımıza, soydaşlarımıza, kardeşlerimize imdat eyle, ikram eyle, sıkıntılarını izale ey Rabbim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.